Merhabalar, Haliç Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne hoş geldiniz. Ben dekanınız Profesör Doktor Melek Güneş Yavuzer. Fakültemiz iki bin yedi yılında yüksekokul olarak kuruldu ve bu sene itibariyle de fakülte olarak yolumuza devam ediyoruz. yedi bölümümüz var. dört tane Türkçe, üç tane İngilizce. Ebelik sadece Türkçe bölüm şeklinde, beslenme ve diyetetik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, hemşirelik bölümlerimizde ise hem Türkçe hem İngilizce bölümlerimiz var. Biz burada güçlü bir akademik kadroyla önleyici ve tedavi edici sağlık hizmetlerinde çalışabilecek, etik kurallara saygılı, özverili, ekip çalışmasına açık insan gücü yetiştirmeyi amaçlıyoruz. İstanbul'un merkezinde Haliç kıyısında denize karşı tarihi, sosyokültürel aktivitelerin içinde eğitim öğretim yapıyoruz. En güçlü yanımız akademik kadromuz. Multidisipliner, farklı disiplinlerden mezun olduktan sonra öğrencilerimizin çalışacağı tüm alanlardan hocalarımız var. Alanlarında etkin, tanınmış uzman kişiler. Laboratuvarlarımız son teknolojiyle donatılmış durumda. Mesleklerinde kullanacakları tüm cihazları önce simülasyon yöntemleriyle sonra maketler üzerinde e, deneyimleme ve öğrenme fırsatı buluyorsunuz. Hastanelerimizde hasta başında hocalarımızla birlikte eğitim alıyorsunuz ve mezun olduğunuzda hastanelerde çalışabilirsiniz, klinisyenlik yapabilirsiniz ya da akademisyen olarak bizim gibi üniversitede eğitmen olarak çalışmaya devam edebilirsiniz. En önemli amacımız çok yönlü insan yetiştirmek. Çok yönlü insan olabilmek de mesleğinizin dışındaki derslerden de yararlanmanızı istiyoruz. Yani alan dışı seçmeli derslerimiz. Müzik, sanat, spor alanında farklı dersler alabilir ve kendinizi hazırlayabilirsiniz. Uluslararası değişim programlarıyla belli stajlarınızı yurt dışında gerçekleştirebilirsiniz. Farklı ülkelerde farklı deneyimler kazanmak sizleri ileride meslek yaşamınızda daha güçlü kılacaktır. Üniversitemizin çatısı altında edineceğiniz dostluklar, İleride bu network, bu dostluklarla çok başarılı meslekler kurabilir, ilerleyebilirsiniz. Yüksek teknolojiyle donatılmış laboratuvarlarımızda güncellenen müfredatlarımızı uygularken bu sene bir yeniliğimiz var. Sanal gerçeklik laboratuvarımız. Evet, mesleğinizi öğrenirken sanal gerçekliği de kullanacağız ve sizleri gerçek yaşama daha iyi hazırlıyor olacağız. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde düşünen, düşünceleri projeye dönüştürebilen ve bu projeleri toplum sağlığı için, toplumun yararı için kullanabilen bir gençlik yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Sizleri de aramıza bekliyoruz.